Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ormanda doksan dokuz gece çekeceğiz. Bugün yanımızda yine yirmi sekiz tane Tolga, Tolga var ve Pro Poyri var. Yeni bu yeni konuk oyuncumuz o da. Bugün ormanda doksan dokuz gece oyununu oynamayan yoktur. Bildiğiniz gibi ormandaki doksan dokuz gece oyununu oynayıp kayıp çocukları bulmaya çalışıyoruz. Bizimkiler önceden kasmış. Benim hiçbir bilgim yok. Sadece birkaç dakika girdiğim olmuştu. Bakalım ne yapabileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Poyraz yani Pro Poyri beş birazcık A F K kalacakmış. Siz onun kusuruna bakmayın. Biz Tolga ile kasacağız. Şöyle odun odun kırmaya gerek yok aslında, biraz şuradan toplayalım. Yemek toplayalım. Neyi alalım, ne alalım? Şurada şu kurdu keselim. Hop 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 hop. Kestik. Eski çuval mağazaya koyalım. Hop. Çuvala neden mağaza demişler onu anlayamadım arkadaşlar. Şöyle mağazayı açalım. Arkadaşlar görev dağılımı yaptık. Poyraz bildiğiniz gibi A F K. Tolga odun toplayacak. Ben yemek toplayacağım. Şurada kurt varmış. Kurdu keselim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Öldüm ilk videonun, bilgim yok. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, cidden tekrar söylüyorum, kusuruma bakmayın. Tolga şimdi beni canlandıracak. Aha da canlandırıyor Tolga. Hop girelim arkadaşlar, gece oldu gece. Açlığıma bakayım. Oho ben acım. Şöyle yemeğimizi yedim. Hop şöyle şu yemekleri mağaza diyelim. Arkadaşlar oyuna yeni başladığım için pek bilgim yok. O yüzden yani bazı yerlerde hatam olursa sizden özür dilerim. Şu tarafta biraz odun. Hı, geldi geldi. Tamam. Şu ağacı da keselim. Hop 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 hop. Kestik. Mağaza, mağaza. Bunu da mağazaya koyalım. Odun kesmek biraz uzun sürüyor. Sıkılırsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Hop bunu da kestim. Yangın sönmüş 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 sönmüş. Tüm odunu buraya harcadık. Şöyle şurada azıcık daha gelişelim. Burada ne var lan? Sen kimsin oğlum? Biraz odun toplayacağım.
Hop hop. Hop. Poyraz A F K'dan çıksın arkadaşlar. Zaten daha da işimiz kolay olacak. Biri iki kişi mesela yemek toplar, biri odun toplar. Ya biri odun, birimiz odun toplar, diğerimiz yemek toplar, öbürü eşya yapar. Şu ateşi yüzde yetmiş dokuz yeter. Mağaza diyelim. Hop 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 hop. Gece yaklaşıyor. Arkadaşlar oyunu bilmediğim için bazen sessiz kalıyorum. Hepinizden özür dilerim. Ve bakalım şu eşya yapımında neler varmış. El yapımı tezgah için odunum yok. Eski yatak bunlara gerek yok. Güneş kadranı, normal yatak, pusula, dondurucu. Yani bayağı. Oğlum hepiniz A F K kaldınız ya. Bir video çekeceğiz dedik. Siz onların kusuruna bakmayın. Etrafa bakalım, bir şey yok. Var mı bir... Hmm. Oradaki karanlık şey ne? Bir dakika. Işık da sönüyor, ışık da sönüyor dışarı çıkınca. Hayda. Şöyle yüzde otuz sekiz yapalım. Açım. Yemek yiyelim şöyle. Koştukça açlığınız gidiyor. Yüzden koşmayı önermem. Hop. Gündüz oldu. Üçüncü gündeyiz. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hop.
Buralar havuç kaynıyor. Şöyle havuçudur mavuçudur bunları buraya koyalım. Bir tanesine basabilsem. Heh. Yedim. Oyunu bilmediğim için Tolga'dan soracağım. Şuradaki adamı. Bakalım ne işe yarıyormuş bu adam. Tolga da bu ne dedi? İşimiz kaldı Poyraz'a. Poyraz da gelene kadar oho. Hop. Hemen videoda bitti mi diye soruyor ya. Arkadaşlar maalesef ki Poyraz'ın işi uzun sürdüğü için yani biz videoyu burada bitirelim. Bir dahaki sefere artık daha uzun videolar çekmeye çalışırım. He bir de çekilişler hala duruyor. Bir haftaya My Singing Brainrot'ta bir haftaya bir olursak veya bir aya bir olursak petler veriliyor bildiğiniz gibi. Ve normal çekilişlerimiz de bulunuyor. Bu video bu kadardı. Kısa olduğu için özür dilerim. Hepinize hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın.